Merhaba sayın izleyicilerim, bu videoda sizlere telefon ve bilgisayardan yayılan mavi ışığın zararlarından, bunun mekanizmasından ve ayrıca hem kendimizi hem de çocuklarımızı nasıl korumamız gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi başlıyorum. Çocuklar için ne kadar ekran süresi uygundur? Biz ebeveynlerin sürekli olarak sorduğu ve her zaman suçlu hissettiğimiz bir sorudur. iPad, akıllı telefon, bilgisayar gibi teknolojilerden yayılan mavi ışık, ekranların güvenlik kullanımı söz konusu olduğunda tartışmasız en önemli ve bir o kadar da kolayca çözüm üretilebilen bir konudur. Ekranlardan gelen mavi ışık neden bir sorundur? Dünyadaki tüm yaşam güneşin altında gelişmekte. Gece gündüz sirkadyen ritmi bizi sabahları uyandıran ve geceleri uykuya dalmamızı sağlayan unsurdur. Bu yaşamın temelidir. Bir zaman diliminden diğerine seyahat ettiğimizde ve jet lag sıkıntısı çekerek her saat uyanık olduğumuzda bunun ne kadar önemli olduğunu fark edebiliriz. Tüm günü dışarıda geçirdiğimiz ve güneş batar batmaz uyuduğumuzda sirkadyen ritmimiz iyi demektir. Doğal sirkadyen ritim sağlığımız ve mutluluğumuz için kritik öneme sahiptir. Hatta Nobel Tıp Ödülünü veren jüri, iç biyolojik saatimiz ile ışık arasındaki uyumsuzluğun sağlığımızı nasıl etkilediğini araştıran çığır açıcı bir araştırmaya ödül verirken böyle düşündüler. Peki mavi ışıkla ilgili tüm bu bilgiler tam olarak ne anlama geliyor? Mavi görünür ışık spektrumundaki birçok renkten biridir. Çok kısa bir dalga boyuna sahiptir. Bu da diğer renklere göre çok fazla enerji ürettiği anlamına gelir. Doğadaki mavi ışık gökyüzümüzü mavileştirir, sabahları bizi uyandırır ve moralimizi yükseltir. Ancak bu mavi ışık yapay olarak da bulunur. Özellikle ekranlar, televizyonlar, tabletler, telefonlar ve tavan aydınlatmalarımız mavi ışık içerir. Mavi ışık sadece yüksek enerjiye sahip olmakla kalmıyor. Aynı zamanda çok fazla titreşiyor ve genellikle göz yorgunluğu, baş ağrısı yapıyor. Ancak tam spektrumlu doğal güneş ışığında bulunan mavi ışık ile yapay ışık arasında oldukça büyük farklar var ve bu da bizi hastalık problemleriyle baş başa bırakıyor. Nedenini açıklayayım şimdi. Doğada bulunan tam spektrumlu ışık gökkuşağının tüm renklerini içerir. Renklerin ve yoğunluğun karışımı sabahtan akşama kadar yavaş yavaş değişir. Sabahları bizi uyandırmak için parlak mavi ve geceleri gün batımı bizi uykuya hazırlamak için daha yumuşak bir kırmızı tondadır. Tek renk hiçbir zaman doğal ışık spektrumuna hakim olamaz. Doğal ışıkta dramatik ani artışlar yoktur. Hepsi yumuşak kıvrımlar, geçişler, adeta bir tablo gibidir.
Öte yandan yapay mavi ışığın ışık spektrumu keskin ve sivridir. Çünkü daha yumuşak olan onarıcı kırmızı ve kızılötesi renkler azaltılmış veya kaldırılmıştır. Ekranlardan ve aydınlatmamızın çoğundan gelen mavi ışık, güneşten aldığımız doğal mavi ışık miktarının 4 katı yoğunluktadır. Telefon ve bilgisayar kullanmak zorunda kaldığımızdan bu yüksek enerjili dalga boyları hepimizi uyumamız gereken zamanlarda ekranlarımızdan yayılan mavi ışığa maruz bırakarak hasta olma riskimizi artırmaktadır. Doğal dış mekan ışığı mükemmel şekilde dengelenir. Tıpkı iyi müzik dinlerken olduğu gibi baslardan tiz seslere kadar olan aralıklarda dengelenen tonlar kulağı yormaz. Ama aynı şey yüksek enerjili yapay mavi ışık için söylenemez. Gözlerimizi gerçekten çok yorar ve çalıştırır. Yapay mavi ışığa maruz kalındığında gözdeki bir fotopigment, melanopsin adıyla da anılır, dolgun hale gelir ve bu da melatonini baskılar, iltihaplanma ve daha sonra bazı hastalıklara neden olabilir. Genellikle çok geç olana kadar da siz bir şey hissetmezsiniz ama hastalık yakın olabilir. Miyopi, yaşa bağlı makula dejenerasyonu, obezite, diyabet ve Parkinson hastalığı gibi kronik hastalık riskleriyle karşılaşabilirsiniz. Sağlıklı bir sirkadyen ritim yaşam süresinin artmasıyla bağlantılıdır. Sizi miyop, katarakt veya yaşa bağlı makula dejenerasyonu hastalığı dahil olmak üzere diğer problemlerden korur. Sağlıklı sirkadyen ritim enerjinizi artırır, daha ince kalmanızı sağlar, şeker hastalığına yakalanma riskinizi ve kansere bulaşmanızı engeller. Kansere yakalanma oranları gece çalışanlarda ve en yüksek seviyeye ulaşmıştır. Gece vardiyasında çalışmak aslında Dünya Sağlık Örgütü tarafından muhtemelen kanserojen olarak sınıflandırılmıştır. Gece boyunca ışığa maruz kalan çalışanlarda meme kanseri riski %80, prostat kanseri riski diğerlerine göre 3 kat artmaktadır. Teknoloji kullanımının en yüksek olduğu ülkelerde uzağı görememe oranları daha yüksektir. Doğu Asya'nın çoğunda miyopluk oranları son 40 yılda 2'ye 3'e katlanmıştır. Güney Kore'de 25 yaşın altındaki kişilerin %96'sında miyopi göz bozukluğu vardır. Ekrandan yayılan mavi ışık çocukları nasıl etkiliyor? Biraz da bunu inceleyelim. 8-18 yaş arası çocuklar günün 7 saatini neredeyse elektronik cihazlara ve ekranlara bağlı kalarak geçiriyorlar vakitlerini. Bu ekranlardaki LED teknolojisi yüksek enerjili mavi ışık dalgaları yaymaktadır. Doğada gün batımında olduğu gibi görünür olan yenileyici kırmızı renklerle bu yapay mavi ışık dengelenmemektedir. Mavi renk kortizol salınımını da artırmaktadır. Bu da bizi Uyanık tutar ve gece yarısı olmasına rağmen gündüzmüş gibi düşünmemizi, hatta beynimizi uyararak bu ışığın yorucu biçimiyle başa çıkma, yeniden enerji toplamaya çalışmamızı sağlayan yiyecekler yememize de teşvik edebilir. Kortizol salınması sonucu bütün bunlar olur. Çocukların gözleri gelişme halinde olduğu için bu mavi ışığın olumsuz etkilerine de tamamen savunmasızdırlar. Bu kısım daha da önemlidir. Ayrıca yapay mavi ışık geceleri uyku hormonu olan melatoninin salgılanmasını da engellemektedir. Eğer melatonin salgılanmazsanız sadece onarıcı uykuyu değil, aynı zamanda sahip olduğumuz en büyük antioksidan, antikanser ajan olan melatoninden de yoksun kalmaktayız. Çocuklar da dahil olmak üzere kanser oranlarında büyük artışlar görmemiz nedenlerinden biri bu olabilir mi? Benim melatoninle ilgili videomu da izleyebilirsiniz. Bu ekranda gördüğünüz afişten yararlanarak bulabilirsiniz. Kısacası bilgisayar, tablet, televizyon ve cep telefonu ekranlarından yayılan mavi ışık gece boyunca dinlenmemiz, onarımımız, hastalık ve kanser hücreleriyle savaşmamız için ihtiyaç duyduğumuz melatonini baskılıyor. Mavi ışığa nasıl çözüm bulabiliriz? Bunun bir yolu gün boyunca mümkün olan tüm doğal ışığı yakalamak gerekmektedir. Mümkün olduğunca dışarıda vakit geçirmeliyiz. Okuldan önce ve sonra hafta sonları doğal ışığa maruz kalmak için tabiatta iç içe olmalıyız. Güneşte, denizde veya kampta geçen uzun bir günün ardından nasıl iyi uyuduğunuzu fark etmişsinizdir. Bu da dışarıda daha çok vakit geçirdiğinizin bir sonucudur. Onun için gece saatlerinde bu elektronik cihazlardan, mavi ışıktan, telefonlardan, televizyonlardan, aydınlatmalardan uzak durmamız gerekmektedir. Ya da çocuklarınızı, ekranlarınızı mavi ışıktan engelleyici aparatlarla ya da uygulamalarla, bazı uygulamalar var bildiğim kadarıyla, telefonunuzdaki mavi ışığı engellemektedir bu uygulamalar. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Ya da televizyonlarınızın önüne mavi ışık engelleyici aparatlar koyarak bu kısımdan koruyucu tedbirler almalısınız. En önemlisi de gece çok önemli değilse mavi ışık yayan bütün cihazlardan uzak kalmalıyız. Evet sayın izleyicilerim, bu videoda da sizlere mavi ışığın teknolojik aygıtlardan bize nasıl zarar vereceğini, bunlardan uzak durmamız gerektiğini ve nasıl önlemler almamız gerektiğiyle ilgili bilgiler verdim. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı olur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Abone de olunuz lütfen. Kalın sağlıcakla.